Bugün makrome ipleriyle çanta örülüşü var konumuzda. Makrome ipi yerine farklı bir iple deneme yapacağız. Kalın bir örgü ipimiz var elimizde. Örgü ipimiz için üç milimetrelik örgü tığı kullanıyoruz. Toplam tahmini olarak yapacağınız, kullanacağınız malzemeye göre biz bir telefon sığacak şekilde şöyle el çantası gibi olsun diyerek telefon büyüklüğünde tercih ettik. Bunun için toplamda yüz on tane zincir çektik. yüz on zincirin üzerine her bir zincire bir tane çakma sık iğne yapıyoruz. Başını atarak. Bütün zincirleri bu şekilde tamamlıyoruz. Çantamız değişik farklı bir katlama şekliyle üç gözlü bir çantaya dönüşecek. O yüzden ilk sıramız biraz uzun oluyor zincir olarak. Zincir sayısı tamamen size bağlı. Elinizde kullanacağınız telefonunuza uygun yaparsanız, zincirinizi ona göre hesaplarsanız güzel bir çanta ortaya çıkıyor. Zincirimiz devam ederken çantamızı yarımdan şöyle bir görüntü gösterelim yarım haliyle. Şu şekilde düz öreceğiz. Birkaç sıra yaptıktan sonra ilk sıramızı kesiyoruz. İkinci sıramızı birkaç sıra daha örüyoruz. Yine şöyle telefonumuzun enine göre ayarlayacağız bunları. Ve en son bitireceğiz. Bitirdiğimiz zaman da şöyle güzel bir katlama tekniği var. O teknikle diktiğimiz zaman şık bir el çantası haline geliyor. Şu anda son batışlardayız. Son batışımızı yaptık. İpinizin kalınlığına göre bir ya da iki zincir çekeceksiniz. Bizim ipimiz kalın olduğu için iki zincirle dönüş yaptık. Ve örgümüzün karşıya bakan sırt kısmını yine çakma sık iğne ile alıyoruz. Her bir zincirimizi batıyoruz. Tek seferde çekiyoruz. Battığımız yeri bir daha gösterelim. Öndeki değil, arkadaki dilim. Zincirin içi. Başına attık. Arkadaki zinciri aldık. Bu şekilde diş diş güzel bir görünüm oluşacak. Bütün sıraları tahmin olarak telefonumuzun enine göre beş altı sıra olacak şekilde örmeye devam edeceğiz. Bu yüz yirmi tane, şey pardon yüz on tane zincirimizi sonuna kadar gide gele altı sıra kadar tahmin olarak öreceğiz. İpimizin kalınlığına, modelimize göre sonra kesme işlemimizi yapacağız. Bir görüntüsünü görelim.
Evet, şu şekilde güzel bir görünüm ortaya çıkıyor. Makrome çantamızın, makrome çantamızın yapılışı devam ediyor şu anda. Katlayacağımız yerlere küçük işaretlemek amacıyla çatal iğnelerimizden taktık. İşaret iğnelerimizi. Örmeye devam ediyoruz. Başladığımız yüz on ilmeklik örgümüzü şurada dört sıra ördük. Bunu kendiniz istediğiniz genişlikte yapabiliyorsunuz şurasını. Sonra katlanacak bu şekilde. Katlanacak kısmı ördük. Bir kat daha küçültüyoruz şu anda. Artık şuradan gösterelim, kapak kısmındayız. Yani örgümüzün birinci kademesi bitti, ikinci kademesi bitti. Şu anda üçüncü kademedeyiz. Orayı dümdüz örmeye devam ediyoruz. İğnemizin olduğu yere kadar örgümüze, örgümüze devam edeceğiz. Modelimizi başına atıp tek seferde ya da iki seferde çekebiliyorsunuz. Bu tamamen size ait, zevkinize göre. Başına attık. Burada iki de bitiriyoruz. İstediğiniz modellerde de tek çekerek tekte de bitirebilirsiniz. İşaretli kısma kadar gidip gelip aynı kısımdan baştan sona, sondan başa dönerek istediğiniz boyuta gelene kadar örgümüze devam edeceğiz. Polyester makrome ipi kullandık. Kalın örgü ipleriyle örebilirsiniz. Rafya iplerle, kağıt iplerle, tamamen size ait. Sadece örgü ipiyle örüyorsak biraz kalın bir ipi tercih etmemiz gerekiyor. Ve iğnemizin olduğu yere yaklaştık. Ve geldik. Bir zincirle dönüyoruz. Aynı yere batıyoruz. Bu şekilde iğnenin hizasına gelip ön arka ön arka örerek orayı istediğimiz genişliğe kadar öreceğiz. Az önce bahsettiğim gibi burası şu anda şu kısımdayız. Örgümüz devam edecek. Makrome çantamızın örgü işlemleri bitti. Merdiven şeklinde yüz on ilmekle başladığımız örgümüzü eksilte eksilte tam üçe bölerek şu şekilde Bir kere daha katladık. Ve şurada da kapak kısmı kapanacak şu şekilde bir çantamız olmuş oldu. Sonra dikeceğiz. Düğmeyle çıt çıtla da uç kısmını koyacağız. Makrome çantamız bitti. Merdiven şeklinde üç tane basamağını yaptık. Şu anda katlayacağız. İlk katımızı dışarıdan belli olmayacak şekilde yanından dikiyoruz. Şuradan başlıyoruz. Buraya kadar dikeceğiz ilk katımızı. Alttan belli olmayacak. Çantamızın ilk parçasını diktik. Ortası şu anda açık. Kredi kartı girecek şekilde tam ortayı tekrar alttan üstten batarak dikiyoruz. Cüzdanımızın dikiş işlemleri bitti. İçinde çift gözü var. Şu şekilde. Sonra kapağını kapatarak çıt çıt bastırarak kullanıyoruz. Diğeri de aynı şekilde. Bunun farkı ortasında bir de kredi kartı yeri var. İkiye, iki şekilde diktik ortayı, tam ortadan dikerek ikiye bölmüş olduk. Güzel günlerde güle güle kullanılsın. Çantalarımız bitti. Krem ve siyah renklerde yaptık. Kullanımını da gösterelim. Kredi kart kimlik yeri yaptık. İçinde paramız var. Kağıt para yeri ve telefonumuz çok rahat sığabiliyor. Ağzını da kapatıp çıt çıtımızla tutturacağız. Diğerleri de aynı şekilde. Şurada gözleri var parça parça. İstediğimiz gibi kullanabiliyoruz. Bir tek şunda bir fark var. Bunun içindeki gözlerin dışında şurada bir kapağımız daha var. Bu kapağın olduğu kısma da tekrar kağıt para koyulabiliyor.